Arkadaşlar, şimdi sizlere çok güçlü bir bomba göstereceğim. Çok güçlü. Bomba derken kağıt bomba, yani kağıttan yapılmış ses bombası. Neyse. Şimdi ben telefonu ne yapayım ya? Bilmiyorum, neyse. Bakın burada var böyle bombalarımız. Hangisi kullansam bilmiyorum. Şunu kullanacağım ben. Arkadaşlar, bunun yapılışı da kolay. Size bir gün bunun yapılışını gösteririm. <coughs> Vardı arası görüyorum. Neyse. Vuruyoruz şimdi. Arkadaşlar, bayağı işe yarıyor. Deneyin. Böyle kalp gibi işe yarıyor. Ama bayağı güçlü. Yani inanılmaz güçlü ya. Arkadaşlar, kalp figürü. Selamünaleyküm. Görüşürüz.